Pardon anne, buna bakmam lazım. Dinliyorum Hande.
Levent, bir şey söylemem lazım sana.
Dinliyorum Hande.
Melis. Dün çok kötüydü. Saçma sapan şeyler söyledi. Ya ben çok korkmaya başladım.
Nereye gitti biliyor musun?
Bilmiyorum. Çok ısrar ettim, söylemedi. Ama eskiden sizin ailecek gittiğiniz bir yer varmış sahilde. Ee, orada seninle ne kadar mutlu olduğundan falan bahsediyordu. Oraya gitmiş olabilir mi? Senin sevgisizliğine katlanamıyormuş. Bu duyguyla nasıl yaşayacağım falan dedi. Ya ben çok korkmaya başladım. Kendisine bir zarar vermesinden korkuyorum.
Galiba biliyorum. Aradığın için teşekkür ederim Hande. Ben de şimdi oraya gidiyorum. Görüşürüz.
Ha şöyle. Sonunda harekete geçtin Levent Bey.
Ne oldu Levent?
Benim hemen Melis'in yanına gitmem lazım anne. Melis'in bana ihtiyacı var.
Oğlum ne oldu? Neden böyle apar topar gidiyorsun?
Yok, önemli bir şey değil. Sadece Melis'in yanına gitmem lazım. Nerede bu? Burada da yok. Aç şunu Melis, aç.
Alo.
Alo? Melis'i aramıştım ben ama siz kimsiniz? Kötü bir şey mi oldu yoksa?
Ben yolda giderken hanımefendinin aracını yolda gördüm. Telefonda yola fırlamıştı.
Neredesiniz peki? Melis nerede? İyi mi o?
Akçalı Sapağı var ya, bir yüz metre ilerisindeyiz. Hanımefendi arabanın içinde baygın.
Tamam, ben şimdi hemen geliyorum. Ama ne olur siz ona dokunmayın. Ambulans çağırıyorum şimdi.
Ben aradım zaten, geliyorlar, yoldalar. Merak etmeyin, ben siz gelene kadar buradayım zaten.
Tamamdır, çok teşekkürler. Ah Melis ah. Umarım kötü bir şey yoktur. Umarım iyisindir. Melis. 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 Ne olur yaşıyor ol. Çok şükür. Çok şükür.
Ben baktım ama anlayamadım. Yaşıyor değil mi?
Yaşıyor. Çok teşekkür ederim beklediğiniz için.
Rica ederim, insanlık görevi.
Melis. Melis.
Levent.
Heh. Bak ben buradayım, korkma artık, geçti. Tamam mı?
Buyurun ben size telefonu vereyim.
Sağ ol.